Merhaba arkadaşlar, Come On Play Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, söylediğim gibi saat beşi birazcık geçti. Normalde bir video çektim ama onu atamadım. Ee, şey, e, YouTuber tabusu çekmiştik, onu atamadım. Onu başka bir zamana bırakalım artık. Bir sonraki ay falan. E, şimdi bir seriye başlıyoruz. İnternet oyunları serisine başlıyoruz. E, ilk oyunu ben kendim seçeyim dedim. Bu videonun altına hangi internet oyununu oynamak oynamamı istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Kameraman arkadaşımız Selen. Onun da bir kanalı var. N Y C Selen Kale. Ee, şimdi oyun skordan ben çok sevdiğim bir oyun var benim. Bunu da siz oynayabilirsiniz istiyorsanız. Oyun skora girip çok basitçe en güzel oyunlardan buradan online kafa topu adında güzel, pardon kafa topu La Liga, ne online kafa topu. Ee, güzel bir oyun, ben seviyorum. Ee, şurada neden çok büyük ya? Bu arada Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. Bir önceki ilk videomda göstermiştim onu. Açıklamaya da koymuştum linkini. Şimdi yükleniyor oyunumuz. Evet, giriyoruz. Birkaç maç yapacağım. Çok uzatmayacağım videoyu. New Champions, yes. Buradan Barcelona olmak istiyorum ben. Barcelona'yı bayağı seviyorum. Ve tıklıyoruz böyle. Evet, ilk maçımız Levante ile üçüncü sırada başladık otomatik olarak. Hemen ilk maçımızı yapalım. Normal bildiğimiz kafa topu oyunu. Şöyle yapalım. Evet, başlıyoruz. Ah! Başka bir yere bakayım derken oldu ya. Evet. Evet. <laughs> Ezik oynuyorum. Aa, aa başka bir yere. Video kaydediyor mu diye bakıyordum. Kaydediyormuş. Oo, güzel gol. Evet. Çok fazla maç yapmayacağım dediğim gibi. üç, hatta üçten daha az, az maç yaparım. Hayır hayır hayır, yeme yeme. Abi Levante dört bir yeniliyor Barcelona. Gerçekte öyle bir şey olsa ne komik olurdu. Aha, aha atıyorum. Aha, aha gol. Aha gol. Aha gol geliyor. Aha, aha. Ah be, kaçırdım. Hadi, hadi, hadi gol ol. Hadi, hadi gir oraya. sekiz saniye hadi. Hah. Hadi, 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 hadi. Evet arkadaşlar, on altıncı sıraya geldik abi ya. Eziyiz resmen şu anda. Malaga.
Aa, agam almış. <laughs> Buradan da böyle iğrenç bir espri yapayım. Ee, e, birkaç şeyden bahsedeyim. Ee, yorumlarda eski kanalımda çok fazla küfür yazmıştınız. Ona sinirim çok bozuldu. Ee, yeni kanalımda inşallah yazmazsınız. Ee, bu arada bir, bir beğeni patlaması istiyorum yine bu videoya. Ee, bu arada arkadaşlar abone olmayı zaten her videoda söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Bunu unutan arkadaşlarınız var. Unutmayın bunu ya. Abone olmak çok zor mu iş mi? Kanal açacaksınız. Abone ola tıklayacaksınız. Bu kadar. Zaten beni izleyenlerin çoğunun bir kanalı var. Öyle değil mi yani? Yine gol yedim ya. Neyse. Bundan sonra bir maç daha yaparım. Sonra videoyu bitiririm. Çünkü çok uzun videolar atamıyorum. Daha kamera kamera sistemimi satın almadım. Mikrofonu falan yok. Telefondan çekiyorum. Ee, evet son maçımızı yapalım. Kimle yapıyoruz? Valencia, tamam. Ee, bu son maç videonun. Videonun son maçı. Az önceki maçta yenmiştik galiba. Hatırlamıyorum. Ee. Hadi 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 hadi. Of. Adam çok güzel. Hayır. <laughs> Ya. Abi ya. Evet. Bu arada bu yorum dediğim gibi bu videonun altına yorum olarak yazın. Mesela e, örnek veriyorum. Ne bileyim ne olur. Ha, Mario oyna diyeyim. Mario oynayayım. Sonic oyna diyeyim. Diyeyim Sonic oynayayım. Bu tamamen size kalmış. Siz hangi oyunu öğren, önerir, önerirseniz konuşamadım. Onu oynayacağım. Ee, böyle. Burada. Birazdan da bitireceğim zaten videoyu. Böyle uzun videolar atamıyorum. Kusura bakmayın. Gol. Artık o kadar da olsun. Zaten şey e, parça parça yapacağım için yani yeter size o kadar ya. Evet böyle bitti. E, bu kadar da arkadaşlar bu video bu, bu video e, bu kadar da arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir maç yendim, iki maç yenildim. E, böyleydi, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.